Güzel de yarim, cahilim aklım gider. Koca çamı kesemedim budaktan, budaktan. Eğilin öpüverem dudaktan. Selver, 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 selver gelir misin? Bir öpücük verir misin? Gönderdiğim mektupları, gönderdiğim mektupları WhatsApp'tan da gösterir misin? Hadi bakalım Karaçay. Koca çamın düzgün olur tahtası, tahtası. Ayna bugün düğün haftası. Selver gelir misin? Selver, selver gelir misin? Bir öpücük verir misin? Gönderdiğim mektupları, gönderdiğim mektupları kız ablana da verir misin? Köprünün altında bir lira buldum. Hoppala Hacer'im ben buldum. Haydar Hacer'im ben buldum. Arayı arayı rengimi buldum. Hoppala Hacer'im ben buldum. Şiki şiki Hacer'im ben buldum. Atlı geliyor atlı, atlı geliyor atlı. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Elindeki kilimde pek tatlı tıv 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 tıv. Bu sene de moda tıv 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 tıv. Bu sene de moda tıv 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 tıv. Allah Allah.
Benim güzel yarime, benim güzel yarime, elindeki kilimde pek tatlı dı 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 dı. Bu sene de moda dı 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 dı. Bu sene de moda dı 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 dı.
Oturma. Oturma gel. Gel gel. Kızlar siz de oturmayın. Cengiz abi sen de gel. Gel gel sazı bırak gel. Emre sen de gel. Hep beraber gelin. Evet. Hani alkış? Hem oyna hem şarkı söyle. Kolay mı sanıyorsunuz? Efendim tekrardan bizler Kepez Belediye Başkanımız Sayın Mesut Kocagöz'e, Cennet Vadisi Gözleme Evi sahipleri Özel Sakin Medya Sakin'e, Aziziler Folklor Derneği Onursal Başkanı Durali Üzüm'e, Özcan Özalp İnşaat ve Kepez Meclis Üyemiz Özcan Özalp, Kanal 15 sahibi Mehmet Cadıl Hayırsever İş Adamı'na, Soykan Pide ve Kebap Salonu Ali Soykan Enes Soykan'a, Kepez Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Faaliyetler Sorumlusu Sayın Tekin Koç Beyefendi'ye, Köroğlu Elektrik İnşaat Sahibi Mehmet Köroğlu Beyefendi'ye, Metin Offset Beytullah Metin'e, vermiş olduğu, programımıza vermiş olduğu katkılardan dolayı çok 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 teşekkür ediyoruz. Yağmur çamur demeden bizleri yalnız bırakmayıp programımıza teşrif ettiniz, bizleri onur ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Her şeyden çok ben sizlere çok teşekkür ediyorum ki siz gerçek sevenlermişsiniz. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Efendim bizler 15 gün sonra tekrar sizlerle beraber olacağız ama ondan önce gel Cengiz abi, nereye gidiyorsun sen? Gerçek eski taverneci adamların şey. Evet. Son sözlerinizi alalım. Programımızı kapatalım.
Bu güzel gece için herkese teşekkür ediyoruz. Sizlere eğlendirebildiysek bizlere ne mutlu diyoruz. Eğlendik mi?
Evet, buraya gelen tüm dostlarımıza çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun, var olun. Herkesin ayağına sağlık diyoruz. Bizi buradan izleyen tüm dostlarımıza selamlar olsun diyoruz efendim. Hayırlı geceler olsun diyoruz. Hoşça kalın, esenlikle kalın diyoruz efendim. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Dilara sen de gel hayatım kocanın yanına. Sen de bir güzel. Kocamı çok seviyorum de kız.
Evet, çok seviyorum kocamı. Memleketimi bırakıp buraya geldim. <laughs>
Canımsın benim. Evet efendim, Varlık Organizasyon'a çok teşekkür ediyoruz bu güzel kızlara. Bu güzel kızları bizlere gönderdiği için Yusuf kardeşim sana çok teşekkürler. Şöyle orkestram için de kocaman bir alkış gelsin efendim. Doğudayız, topal yapıyoruz. Evet, 15 gün sonra yani yeni yılın ilk programı 8 Ocak'ta Ispartalılar Derneği ile beraber tüm Ispartalı dostlarımızı bekliyoruz. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Allah'a emanet olun. Kanal 15 izleyicileri, kendinize çok çok iyi bakın. 15 gün sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi topal gelsin. Oh be. Hadi Mehmet Karakaya. Geliyorum Ankara'nın elinden. Kaşıklara çekiverin belinden. Seni gidi topal, seni hain topal, seni gidi topal, bu gece de burada kal. Eh de. Yandan çarklı geliyor açılın. Kapıları, bacaları kapatın. Seni gidi topal, seni hain topal, seni gidi topal, bu gece de hadi Cezayir. Tempo hızlı.
Cennet Vadisi Gözleme Evi Özlem Şahin'le Akdeniz'in Sesini sundu. Antalya'da kahvaltı denilince akla ilk gelen mekan Çakırlar Cennet Vadisi Gözleme. Kendi ürettiğimiz tamamen doğal ürünlerimizle, el açması bazlama ve gözlemelerimizle sizi ve dostlarınızı unutulmaz bir kahvaltıya davet ediyoruz. Çandır Çayı'nın muhteşem manzarası eşliğinde serin suların üzerinde kahvaltı keyfi yapmaya ne dersiniz? Çakırlar Cennet Vadisi Gözleme, huzur veren ortamı, bol seçenekli serpme köy kahvaltısıyla sizleri ve misafirlerinizi keyif dolu anlar yaşatmak için bekliyor olacak. Çakırlar Cennet Vadisi Gözleme, Çakırlar Sosyete Pazarı'ndan sola dönülünce 7 kilometre ileride. Rezervasyon için telefon 0500.